Hepinize merhaba arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Bugün PK XD'de takipçilerim pet takasımı yönetiyor arkadaşlar. PK XD'deki Gmail'imi ve şifremi takipçilerime vereceğim ve onlar benim hesabımdan benmişim gibi takas yapacaklar. Ve yaptıkları takaslardaki aldıkları petler kendilerinin olacak. Yani onlara hediye edeceğim. Yani herkes benim hesabımdan kendisi için pet takası yapacak. Bakalım pet takasını nasıl yapacaklar çok merak ediyorum. Bu serinin devamını istiyorsanız like atmalısınız arkadaşlar. Abone olduysa, like atılıysa hemen başlıyorum. Bir sonraki hesabıma verdiğim kişi sen de olabilirsin. Evet arkadaşlar şimdi oyunumuz başladı.
Merhaba.
Merhaba Maya.
Merhaba. Merhaba.
Hepiniz hoş geldiniz. Alya, Elisa, Maria ve Ece. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk abla. Hoş bulduk.
Vay be bugün ne yapıyoruz?
Arkadaşlar bugün ben size dördünüze birden hesabımı vereceğim ve bugün benim hesabımdan yaptığınız bütün takaslardaki petler sizin olacak.
Ne? Bir saniye nasıl? Anlamadım.
Anlamadık Özgü.
Tamam.
Nasıl yani?
Yani mesela ilk atıyorum Ece girecek benim hesabıma. Ece girdiği zaman hepinizin 5 dakika süresi olacak. 5 dakika süre içinde aldığınız bütün takaslar sizin olacak. Yaptığınız bütün takaslar.
Tamam. Tamam.
Vay!
Mesela Mesela botu alırsanız botuyu sizin hesabınızda takas edeceğim. Botu sizin olacak. Anladınız mı?
Ay anladık abla.
Ba- bakalım en çok pet takasını kim yapacak?
Bakalım arkadaşlar en çok pet takasını kim yapacak?
İnşallah o da olur. Çünkü botum çalınmıştı.
İlk ben ben.
Ay benim de bu arada botum çalındı.
Hayır. Aa.
Umarım Luluca pandam da olur.
Ya a-
Arkadaşlar
Benim de botom çalındı ama şu an var.
arkadaşlar benim de binek pampsım çalındı.
bu aralar herkesin petleri çalınıyor fark ediyor musunuz?
Özgü benim binek pampsım gitti.
Gerçekten mi?
Gitti ya Özgü satmışlar dedim ya.
Doğru.
Arkadaşlar benim de binek pampsımı sattılar.
Ya Maya.
Ya ben sana veririm Maya. Bende binek var.
Ya of bende yok.
Ya şapşik üzülme.
Çok şık.
Ya.
Üzülme şapşik üzülme.
Ben sana veririm. Ya benim de binek botum çalınmıştı.
Kız üzülme kız.
Üzüldüm ya.
Ben sana veririm Maya. Bende binek var.
Ya olmuyor ki.
Ya.
Kreatörle normal insan pet takası yapamıyor ya.
Normal insan mı? Sen nesin Maya?
Ya.
Tamam o zaman.
Adem'im bu videoyu izliyorsan eğer kuratör vermedi takas etme gelsin lütfen.
Evet hadi.
Lütfen ya.
Lütfen.
O zaman ilk kim?
İlk önce Ece'den başlayalım. Şimdi ilk öncelikle evet.
Vay girdi hesapta Elisa.
Merhaba.
Arkadaşlar Elisa yani Gizemli Peri şu an hesabıma girdi.
Evet. Aa,
Hmm.
Şimdi
ben, ben olarak tipini değiştirebilirsin ha. Özgü de olabilirsin.
Evet.
Stratejin sana kalmış.
Kabul eder.
Tamam. İstediğin kişiye arkadaşlık atabilir ya da arkadaşlık isteklerini ya da özel dünya davetlerini kabul edebilirsin.
Sadece 5 dakikan var. 5 dakika boyunca yaptığın tüm takaslar senin olacak.
Fazla sıkıntı.
O zaman 5 dakikan başladı.
Başladı. Evet.
Abla başladı mı?
Evet.
Başladı.
Ben buraya yazıyorum aldığım petleri.
Şuraya koy ben de bakayım ya.
Bak bak biriyle takas yapıyor kiminle?
Aa biriyle takas yapıyor. En baştaki 12 peti takas edemezsin.
Evet.
Unutma. Bakalım bir, bir dakikası geçti mi?
Hayır.
46 geçiyor tamam tamam.
Bekle dur.
47, 48, 51, 51.
47 geçerken başladı. 46'nın sonundaydı.
Ha tamam. Tamam. Hay bakalım başladık.
Şimdi hangi peti alacak bakalım.
Bakalım hangi peti verecek hangi peti alacak. Şu anda topluluktan da haber verdik arkadaşlar.
Evet.
Özgü'ye güzel petler verebilirler yani.
Ay zencefil sen.
Evet.
Hemen.
Aldığın bütün petler senin. Onu mu verdin? Tamam.
Sana ne verecek bakalım.
Versene.
Bakalım.
S- stratejini iyi kullanabilecek misin bakalım? Özgü gibi de davranabilirsin.
Çok sen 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 ben.
Ne oldu?
Ne oldu?
Reddetti mi?
Aa, abla çok kötü kasıyor.
50, e, 52 geçe bitiyor.
Telefon çok kötü kasıyor. Açılmıyor şu an.
Allah! Şansına neden biliyor musun?
Eyvah!
Çünkü herkesin arkadaşlık isteğini kabul ediyorsun ve çevrim içisin.
Evet. İstersen bildirimleri kapat artık. Bayağı bir aldın ama sen bilirsin.
Yani sen bilirsin.
Abla kapatamıyorum ki.
Karışmıyoruz biz. Ya ne oldu?
Herkes.
Kolay mıymış?
Ay Maya bir dur ama ya.
Aha.
Onun cihazı kasıyor. Heh.
Ah!
Sinirlendim.
Aa,
Hı?
Aa, şeffaf pet veriyor sana.
hayalet.
Sende de var aynısı ama değil mi? Ama onu veremez.
Ay, ay yanlış verdim. Yanlış verdim. Yanlış verdim.
Tamam tamam.
Aa bunu veremezsin. Çekiliş.
Tamam yanlış vermiş yanlış.
Ha tamam.
Bir dur.
Hadi kendine bir pet alabilirsin.
Heh. Hadi hadi ver rastgele bir pet istediğini ver.
Pet de isteyebilirsin herkesten.
Evet.
Herkes seni özgü zannediyor.
Video oyunu da diyebilirsin.
Evet strateji kullan ya.
O da istiyor.
Ne diyor? Vermiyorlar mı?
Boto istiyor Boto.
Aa.
Arkadaşlar bu ne yüzsüzlük ya.
Sana veriyorlardı Özgü. Niye vermiyorlar şimdi?
Benim olduğumu yapmadınız değil mi?
Şey e, Özgü istersen karakterini benim karakterime bürün. Bak sadece 3 dakikan kaldı.
Evet.
Abla.
Çok kasıyor. Hiçbir şey alamayacağım.
Kendini offline yap bence.
Heh tamam alabilirsin hadi.
Ne olur kabul.
Hadi.
Ne olur kabul. Ne olur kabul.
Hadi. Ay çok kasıyor.
Ne oldu? Ne oldu şimdi? Ne oldu? Ne oldu şimdi?
Ha,
Aldı.
Tamam.
aldı.
Aldı mı?
Aldın mı? Ne oldu?
Aldım aldım.
Kendi offline yap offline.
Almış almış.
Aldın mı? Aa o şeffaf pet.
Vay! Hayalet kuş aldı.
Vay. Kendi çevrim dışı yap bence.
Tamam. Tamam. Yazmıyor, yazmıyor. Çok kasıyor, yazmıyor.
Apams istiyor.
Vay herkes senin istediğini zannediyor
Hayır.
Pam, pam.
şimdi.
Evet. Arka, eğer Pumps dedikten
Bak şimdi.
Pam, pam.
sonra video oyunu bak Pumps deyip video oyunu dersen daha çok verirler.
Ama Özgü sen taktik veriyorsun o zaman herkese ver.
Tamam tamam vermiyorum.
Diğerleri ne yapsın?
Pam. Verin bana. Pam, birisi petini çıkarsın ya. Birisi pam yok mu?
Bak iki dakika bir dakikan falan var hadi.
Birilerinden Abla, abla,
Hadi birileriyle pet takası yap artık.
Evet pet takası yap bak diyor.
abla yapamıyorum.
Heh. At
Abla çok kasıyor.
At artık.
at birilerine.
Abla atılmıyor.
Nasıl atılmıyor ya?
Attım.
Heh.
Ha?
Ne vereceğiz?
İnşallah zengin birine denk geldin.
Ben diyor. Hadi bakalım.
Hadi.
Alacağım, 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 alacağım. Alacağım.
Ya.
Sinirim ben şu an.
Ver rastgele bir pet ya.
Arkadaşlar.
Yerlere vuracağım kendimi.
Kreatör olsan da YouTuber olsan da pet almak zor arkadaşlar zor.
Ne vereyim?
Kurabiye, aa bak riske atıyor kurabiye filini.
Vay. Aa bak ne verdi o?
Kurabiye filini verirse
Ne verdi?
çekilişte kazan.
Ne?
Aa.
Ne diyor?
Hermes, Hermes.
Hermes.
Vay.
Hermes.
Hermes,
Vay.
Hermes'e
wow.
Hermes.
attırdım adını.
Güzel kurabiye filmine Hermes aldın ha.
Hermes. Hermes.
Ha,
E, aa, bir dakika.
What?
aa.
Bir saniye.
Sen ne aldın ya?
Nasıl? What?
Bir dakika ya. Hermes gösterip
Hayır nasıl oluyor bu? Bir saniye nasıl oluyor bu?
Hermes gösterip ateş ejderhası verdi.
Abi yeter ya.
Bir dakika, neyse ateş ejderhası aldı.
Bitti. Bitti. Üzgünüz. Bitti.
Ee,
Tamam üzülme ağlama. Ağlama Elisa. Ay.
Aman tanrım.
Ağlama Elisa ağlama.
Tamam tamam üzülme.
Üzülmüyor ama.
Bazen yapacak bir şey yoktur hayatta arkadaşlar.
Sen galibiyet konuşması mı yapıyorsun?
Bazen yenilirsin. Bazen üzülürsün.
Ağlamadım.
Pes etmeme ya ağlama be!
Ben.
Aa! Ağlama artık.
Arkadaşlar Maya ağlayan insan sevmiyor. Hadi bakalım. Aa performans modu en düşükte çünkü.
Olur mu Özgü?
O yüzden kastı.
Çıkış Yap.
Evet arkadaşlar şimdi Elisa yanımıza geldi. Elisa'ya kazandığı petlerinin teslimatını yapıyoruz. Evet kabul ettim. Şimdi e, sen bana köpek falan verebilirsin.
Ay,
Bak aynısından aldı kız.
Aa!
Nasıl?
Vay.
Neden reddetti?
abla bir saniye bir saniye oyun kasıyor kasıyor. He.
Ne reddediyorsun ya?
Aa, Of. Arkadaşlar daha demin girdiğim hesap yüzünden hala o, o hesaptaki şeyler bu hesabıma da geliyor. Heh, şimdi olur abla.
Hadi.
Tamam.
Kabul et.
Tamam oldu.
Ha tamam. Şimdi ver ona.
Ha tamam. Abla şu an en kötü setlerimden bir tanesi.
Evet arkadaşlar kazandığı petin ilkini veriyorum.
Tamam onayla.
Hayalet Sultan
Vay.
Oha oha inanmıyorum inanmıyorum.
Papağanı kazandı.
Abla bir de binilebilir buldum.
Vay.
Evet bilinebilir.
Evet. Vay gözükmüyor bak.
Evet hayalet çünkü.
Tamam.
Tamam.
Başka ne kazandın?
Abla siz orada bir bekleyin ben, ben size bir sürpriz yapacağım.
Ha tamam.
Ateş ejderhası.
Ya
Nerede?
Şu şu.
Vay, Sakura ejderhası mı aldı?
Vay. Binilebilir almış hem de.
Oha haberim yok.
Vay.
Ay ateş ejderhası olmamış mıydı?
Abla haberim yok.
Yanlış.
Olsun bizimki daha güzel.
İnanmıyorum ben oldum.
Vay Elisa güzel petler aldın.
Nasıl? Nasıl bir saniye.
Nasıl beğendin mi?
Tamam. Beğendin mi?
Çok beğendim abla.
Ya tebrik ederiz.
Tebrikler.
Teşekkür ederim abla.
O zaman sıra kimde biliyor musunuz?
Kimde?
Maria'da.
Maria evet sıra Maria'da. Evet şimdi de hesabımdan Maria var.
Evet Maria ne almayı planlıyorsun? Hedefin ne?
Bir sürü şey alacağım.
Hadi ya.
Kendinden emin arkadaşlar Maria bir sürü şey toplayacağına inanıyor.
Hedefim tam.
Vay o zaman 5 dakikan başlasın mı?
5 dakikan başladı.
Hadi bakalım.
10 19 geçiyor.
İstediğini yapabilirsin artık.
Evet.
18.
19.
18.
Sonu ama 19'a geçecek.
Aa, nereden biliyorsunuz?
Bak 10 Aa, tam 19 olacak.
18. Al 18 değil. 18. 18.
19 geçecek.
23.
24 24 24 Ama
23. 23. 23 be. Hala 18'de. Hay, ne yapıyor?
5 dakikası ilk önce davet edin.
Ay herkes davet ediyor.
Çevrim içi olan herkes davet etti arkadaşlar.
Vay kendi çevrimiçi.
Çok mantıklı davranıyor.
Bakalım. Daha 5 dakikasının başlarında bakalım hangi petlerden alacak.
Hiç kimse gelmiyor. Bu ne be?
Ya kızdım.
Dur dur gelecekler şimdi.
Gelecekler gelecekler.
Maria gelenlere drama queenlik falan yap. Bir şeyler yap.
Evet evet çok mantıklı.
Sana güveniyorum. Yaparsın.
Biraz önce
Bakalım hangi petlerden alabilecek.
Yaparsın Maria.
Yaparsın Meryem canım kankam.
Hay bakalım Maria neler neler alacak bakalım.
Herkes de birbirine destek oluyor bu arada.
Ya Pamsı var kızım pamsı var.
Ya ben Maria'yı çok seviyorum.
Pamsı var.
Aha Pamsı olan biri.
Kankam. Benim kankam niye destek olmayayım?
Bakalım Maria Pams alabilecek mi?
Bakalım taktikler uygulaman lazım.
Pams.
Öyle herkes...
Maria benim ilk botumu botumun olmasını sağladı.
Nerede Pamsı olan? Geri mi koydu o?
Şunun pamsı vardı biraz önce kapattı.
Evet. Evet.
Aa. Video oyunu ne? Video oyunu.
Video oyunda.
Video oyunu.
Maya taktik verme ama.
Video oyunu.
Ama Özge alamadı.
Tamam video oyunu.
Hadi.
De bakalım.
Hadi alabilirsin.
Birisine ışınlansa.
Davet et herkesi aynen.
Kanka Pumps diye Pumps diye e, şey yap.
Evet. Sen mi ziyaret
Gel.
Bu arada arkadaşlar siz benim hesabımda olsaydınız hangi petleri alabilirdiniz sizce?
etsin acaba?
Yorumlara yazın.
Evet arkadaşlar.
Ve hangi taktikleri kullanırdınız?
Ve 5 dakikanızı nasıl değerlendirdiniz?
Abla bence bu kadar kasmayla alamazlardı ama.
Ben birisinin yanına ışınlanıyorum. Hiç kimse gelmiyor.
Hadi bakalım. Biz nasıl alıyoruz değil mi video çekerken?
Evet biz nasıl alıyoruz?
Gene haber verdik arkadaşlar topluluktan.
Evet toplulukta.
Herkesin haberi var yani.
Evet gelirler. Ha bak.
Evet. Vay burada bak petleri olan kişiler var.
Evet.
Ya hiç kimse...
Hadi bakalım.
Ay gel. Gel.
Ama
<laughs> Takipçi.
Gel.
ay bakın. Aha ayıcı mı vardı onun?
Hadi evet.
Video oyunu de video oyunu Maria.
İlk 12 sıradan veremez. Ha tamam onu verebilir. Onu da yeni almış.
Evet.
Video oyunu. Hadi.
Hadi hadi hadi. Oh bir şey verdi. Vay bu da güzelmiş.
Ayıcı bak.
Vay.
Ba bakalım. Aa ayıcık isteyecek.
Bir vermiş.
Ayıcık istiyor.
Vay.
Ayıcık vermiş.
Ayıcık istiyor. Bakalım verecek mi ayıcığı?
Bir küçük ayıcık varmış.
Bakalım Maria istedi.
Aa ben kabul etti.
Kabul etti.
Oo!
Video oyunu diyerek yonca ayıcığı aldı.
Vay ayıcık. Doğa ayıcığını aldı.
Şu kızın şeyi var. Ayıcığı var şu kızın da.
At at herkese at herkese.
Oha vallahi ayıcık aldı ha.
Evet ya
Ayıcıklar da çok pahalı arkadaşlar. Yani satışa sunuldu ama ne kadar?
Evet tebrikler yani.
Yani alabilen var mı bilemedim.
Özge abla em, 10 tanesi em, 144 lira.
Oo.
Oo bayağı pahalıymış.
Evet.
Aha.
İki ayaklı normal kapibara karşı...
5 tanesi 85 lira.
Wow.
Vay bu da güzel.
Sana bir hediyem var diyor.
Bir küçük ayıcık varmış.
Aa sana bir hediyem var diyor. Bunu ver.
Bir, bir tanesi de
Ayıcık istiyor.
Pams istedi.
20 lira.
Evet.
Pams ayıcık dedi.
Benim bitti diyor. Aa yok.
Tüh yokmuş ya.
Niye reddetti kız onu alsaydım bari.
Bari onu alsaydın neyse kapara daha güzel.
Taşıma isteği attı.
Özgü.
Evet evet evet.
Hay bakalım.
Bir küçük ayıcık varmış. Bir küçük ayıcık varmış.
Ayıcık ayıcıklar var.
Ayıcık mı
Bir küçük ayıcık varmış.
Aa.
Ayıcık
var?
Ayıcığın
alabilecek mi?
Kafam varmış.
yoksa konuşma be diyor yani.
Bence Pumps varsa Pumps de.
Ay arkadaşlık yerine gittim.
Aa
Bende yok diyor.
Bende yok.
bende yok diyor.
Sen bir şey olmaz gel.
Olsun.
Gel alayım.
İki
Olsun onunki binilebilir.
Layla'dan aldı.
Vay Layla'dan aldı.
Bir saniye onu veremiyor değil miydi?
Hem de binek.
Bir an kaldı bir dakikan.
Hadi hızlı ol. Bir iki dakikan var.
Bir dakikası var be.
Evet.
Tam bir dakikan var.
Gel.
Hadi bakalım bu son takasın olabilir. Ya da
Hadi hadi hadi.
Bence Pumps isteyebilirsin.
hadi. İnşallah zengin birine denk geldik.
Pumps istesen daha iyi olur.
0 1 100 ne?
Bir tane diyor.
Ne diyor?
Evet. Kaçmam lazım.
Reddetti herhalde. Hadi bir dakikan dolacak çabuk hızlı ol.
Çabuk çabuk. 30 saniye falan kaldı.
Hızlı ol hızlı ol.
Hadi.
Bence rastgele bir pet al.
Bence de. Video oyunda video oyunu.
Bir oyunu. Bir de oyunu.
Hadi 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 video oyunu. Ne ne verdi?
Binilebilir kedi.
Ya kedi verdi ya.
Binilebilir kedi.
Bu 2019 peti mi?
Ama
Hayır hayır normal.
Normal mi?
Evet.
Tüh be. Hiçbir peti yok be.
Bu arada Maya ben
Versene bir tane.
bir de hayvanlarını bana gösterebilir misin diyor.
Bitti.
Tamam.
Bitti.
Bitti.
Maria.
Heh.
Tüh be. Ah.
Şimdi sıra bende öyle değil mi?
Evet sıra şimdi. Aa dur Maria neler kazandı?
Evet Maria kendine Yonca Ayıcık ve Binek Layla'dan kazandı.
Vay bence güzel.
Bence de çok güzel şeyler kazandı.
O zaman Maria'ya hediyelerini vermeye gidelim.
Bence de mükemmel.
Evet şimdi Maria'ya hediyelerini vereceğiz. Şimdi arkadaşlar Maria'ya kazandıklarını veriyorum.
Doğaycı.
Doğa ayıcı.
Vay çok güzel hediye kazandı ha. Onayla.
Ya teşekkürler. Onaylayalım arkadaşlar hemen.
Ya birinci seviye bir şey versene sen.
Evet. Olsun.
Abla benim en en kötü
En kötü petim bu mu? Aman tanrım.
Evet.
<laughs> Yani bir sürü güzel peti var. Şimdi bir tane daha.
Bir tane daha Layla'dan kazandı.
Evet bir tane daha.
Binek hem de.
Evet son bir pet daha kaldı arkadaşlar. Şimdi bine, binilebilir buz tilkisi almıştı. Yani Layla'dan aldı.
Ha, onu da ver.
Evet veriyor. Ne kadar güzel en çirkin peti.
Aman tanrım. Ne diyordu?
Ve ödülünü sıçan
Bir şey yazıyordu ya. O zaman sıra kimde biliyor musunuz?
kimde?
Alya'da.
Evet sıra Alya'da. Şimdi Alya hesabıma giriyor.
Hadi bakalım. Şimdi bakalım Alya, Alya ne gibi petler toplayacak?
Başla bakalım.
5 dakikan başladı.
Başladı. 5 dakikan başladı şu anda.
Evet bakalım. Hadi bakalım yap.
Ne pet toplarsan kendine topluyorsun.
Evet.
Evet. Aa bir, bir tanesiyle pet takası yapıyor bak bak.
Vay direkt başladı Alya.
Ay ne verdi? Buz kirpisi. Aa çok iyi.
Vay.
Vay bakalım ne ne. O 12 tane peti veremezsin ilk 12 peti.
Evet üstteki evet o dandikleri verebilirsin.
Evet.
Ha bak.
Aa.
Bence verme. Verme. Ha ver.
Ver.
Tamam.
Al al al.
Hadi.
Aa.
O da güzel.
Verme, verme, verme.
Dalga mı geçiyorlar?
Hayır. O da ha ver, ver. Bence ver şu an.
Keseri sıçan değerli. Tövbe.
Aa evet, Christian çok değerli.
Aa!
Ay yok onu verme
Hayır.
Tövbe bir saniye.
onu verme yok yok.
O çekiliş için.
Hayır hayır ilk 12 peti verme diğerlerini ver.
Evet. Aa!
Hayır hayır onu verme verme onu.
Hayır. İlk 12 pet
Verme onu.
O da ilk 12'den.
diyoruz.
En aşağı en aşağı.
Veremezsin. Sonlardan ver sonlardan.
İlk 12'den sonrayı verebilirsin.
Sonlarda tam onlardan ver. Ver onlardan. <laughs> Arkadaşlar biz bir
Hadi ama.
E, bu kız öyle değil.
Dalga mı geçiyor bu ya?
Ha sakın verme.
Klavyesi çok tatlı arkadaşlar.
Kanka Pams iste bence.
Ha buz kirpisi tamam.
Pams iste.
Bence de bir şey iste.
Bu kız eyle kimse vermiyor.
Sonra da sonra boto iste. Kanka boto iste.
Aa veriyor veriyor.
Ya bana vermediler. Bot kirpim aldı.
Aha buz kirpisi aldı.
Binek buz kirpisi aldı. Çok güzel.
Evet bakalım.
Benim de ayıcık var.
Aa birinde ayıcık mı var? Oha hem de binilebilir ayıcık.
Vermiyor o kişi. Bana vermedi o kişi. Vermez.
Bak bir şey değil mi?
Bana da vermedi.
Birisi çok büyük hayranım falan diyor.
Evet öyle kişilere at sana hediye veriyorlar.
Ay bu sefer.
Ne?
Holey be, holey, holey, holey
Boto.
Aa.
be, holey be, holey be.
Sana bir hediyem
Oha ne
Vay.
var Boto dedi.
oluyor?
Boto mu dedi?
Evet.
Bak ilk baştakilerden veremezsin aşağı in.
Tam onu verebilir.
Ha tamam.
KS'li
Boto, boto de. Ay senin yerine ben sevindim kız.
Ne, ne diyor ne diyor?
Video.
Hayır, hayır yapamam gibi bir şey.
Video oyunu.
Yapamam mı diyor?
Video oyunu dedi.
Video oyunu bu özel bir şey de.
Boto!
Ya vermişsin oha.
Allah Boto'yu alacak. Bu özel bir şey de özel bir şey.
Olay.
Boto!
Senin yerine ben sevindim.
Ay tüh be.
Ya.
Ah.
Bak ne yok.
Oha Boto'yu alacaktı.
Verme. Kesin sıçan.
Boto, Boto iste Boto.
Verme. Dandik bir şey ver.
Evet dandik bir şey ver.
Bence.
Boto iste bu video oyunu özel bir şey falan de.
Evet.
Öznel konuşuyorum.
Evet, özel video oyunu.
Tamam ver onu.
Öznel konuşuyorum.
Sana özel.
Video.
Dandik bir şey ver.
Evet Boto iste.
Video oyunu. Boto iste boto. Kız boto
Evet.
Boto de boto de.
iste.
Video oyunu Boto de özel bir şey de.
Pams iste. Boto iste. Sen Pams'ı çok seviyorsun diye biliyorum.
Boto.
Pams iste.
Hadi hadi alabilirsin yapabilirsin hadi.
Hah.
Hadi.
Hadi yapabilirsin.
Allah yapıyor vallahi. Yapıyor. Aa, aldı aldı.
Tebrikler.
Ben demedim mi? Demedim mi? Ben, ben çok şanslıyımdır lan.
Vay boto aldı.
Tebrik ederim.
Tebrikler lan ilk defa Boto aldı.
Senin yerine ben sevindim. Çok heyecanlıyım.
Tebrikler. Vay canına. Alya.
Osman
İ- iki dakikan kaldı. iki dakika.
Son iki dakika.
Ha!
Hadi.
Senin yerine ben çok sevindim.
Ay ben de ben de.
Hadi.
Ben de.
Video oyunu.
Hadi bakalım.
Video oyunu diyor ne alacak acaba?
Hadi alabilirsin. Hadi
Pumps
Kesin
yapabilirsin.
alabilecek.
uçan.
Ay ne, ne alacak acaba?
Güzel. Bu da güzel.
Aa bu da güzel.
Yok yok ya bunu geç.
Güzel güzel.
Ay
Sonic güzel güzel.
Sonic.
çok şanslıyım.
Bu da güzel. Vay canına.
Güzel.
Robin Hood gibiyiz ha.
Evet.
Zenginden alıp fakire veriyoruz. Vay be.
Tamam.
Arkadaşlar devamı için siz de olabilirsiniz bu şanslı kişiler. Bunun için like atın.
Evet like atmanız gerekiyor. Eğer siz de bu konumda olmak istiyorsanız like atın.
Azra, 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 Azra.
Hay bakalım. Aha.
Ne verecek?
Aha bakalım.
Ha git aşağılardan istediğini ver. Evet oradan ver istediğini. Evet.
Hadi bakalım.
Hadi ya bana güzel bir şey ver.
Hadi.
Hadi hadi.
Hadi.
Gerçekten çok sevindim.
Yapabilirsin.
Vay bu da güzel
Güzel.
Vallahi çok sevindim.
güzel güzel.
Lady'den aldım.
Ay botam olacak inanamıyorum.
Keşke binek alsaydı. Evet botu aldı ya.
Bu son bir dakikan.
Son bir dakika.
Aa dondu.
Allah.
Çok güzel petler aldı ya.
Evet en çok takası aile yapabildi.
Holey be holey be holey be holey be.
Hadi birini at. Kız boşa gidiyor saniyelerin.
Duruyor hepsi.
Hadi. Hadi.
Hadi hadi.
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 Çabuk. Aa, dandik bir şey ver, dandik bir şey ver.
Maya. Güzel.
Video oyununda hemen ne veriyorsa al git.
Bakalım bak.
Aha kabul et bence.
Video oyunu de. Video oyunu de.
Bence kabul et.
Video oyunu de çabuk.
Aa vallahi güzel Özgü. Bak bu güzel. Aa!
Bu da mı?
Ya! Nasıl değiştirsin sen ya?
Hayır hayır. Hayır diğeri ya diğeri.
Bir bir çok. Aa bitti.
Bitti.
Bitti. Çık. Çık takastan.
Ya.
Çık.
Bitti.
Aa altın botam oldu.
Olsun. Vay! Botosu oldu.
Tebrik ederim.
Çok bravo ya. Gerçekten ben bile zor alıyorum.
Vay güzel. Evet gerçekten. O zaman hediyesini vermeye gidelim mi?
Tebrik ederim. Yanımda olan herkese çok teşekkür ederim. Burada olan herkesi öpücüklerle boğuyorum. Ve gelemeyenler için de e, üzülmeyin bir dahakine gelirsiniz.
Evet.
Ya. O zaman hediyeni vermek için yanına geliyorum.
Şimdi Alya'ya kazandığı petleri veriyorum. Hemen Sadık Dost takas isteği attım.
Evet bakalım. Hadi bakalım.
Evet.
Aa ne kazanmıştı?
Ne kazandı arkadaşlar?
İlk botosunu bir ver.
Evet, botosunu bir verelim şimdi.
Bakalım.
Bu değildi ya, diğeri.
Vay bu değildi ya.
Güzel pet mi vereyim, çirkin pet mi?
Oydu o. O o.
Bu.
Oydu. Çirkin pet ver.
Evet, çirkin pet ver.
Çünkü bu senin hediyen.
Aa, çirkin pet 2019 peti.
Vay. Değil ki bu.
Değil mi?
Bilmem. Bu 2019 pet mi?
O senin hakkın. Çirkin ver bence de.
Ay botum çok tatlı.
Vay. Vay. Başka ne?
Botosunu verdik arkadaşlar.
Binek buz kirpisi. Bak.
Tamam. Arkadaşlar şimdi binek buz kirpisi bunu
Al.
Evet bakalım.
kazanmış. Vay. Çok güzel.
Vay buz kirpisi.
Evet.
Kabul et.
Çok güzel.
Vay bu da güzel. Başka? Sonic.
Sonic. Ha kirpi.
Sonic'ten kazandı evet.
Sonic kirpi arkadaşlar.
Evet Sonic kirpisi.
Bu arada Özge abla
Sonic kirpini de verelim.
Vay şu, şu.
sen benim isteğimi kabul ettin mi?
Ne isteği? Ha tamam onayladım. Ay yo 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 gerek yok gerek yok.
Gerek yok.
Hayır hediye.
Hediye vay o da bize hediye verdi.
Ya teşekkürler.
Hatta ben bir tane daha hediye vereceğim.
Teşekkürler.
Kız verme senin hediyelerin bunlar.
Evet. Ve Lady'den kazandım.
Evet. Lane, Lady'sini de verelim bakalım.
Abla ben de hediye vereceğim.
Heh.
Çok güzel petler aldı bence.
Aa, ne? Pet yerim kapanmış.
Özgü abla.
Efendim?
Özgü abla.
Efendim?
Özgü abla.
Pet bana bedavaya geldi.
Ne?
Ne?
Evet bak hayvanım gitmedi.
Özgü abla pet yerim açılmıyor.
Hayvanım gitmedi.
Aa! Vay!
Nasıl ya?
Özgü abla.
Neyse canım onayla zaten hediye ediyoruz.
Özgü abla pet yerim açılmıyor. Ciddiyim pet yerim açılmıyor. Ne oluyor?
Teşekkür ederim. Bir tane daha.
Evet. Teşekkürler.
Evet arkadaşlar.
Vay ne güzel petler kazanmışız.
Evet Alya, Elisa ve
Ben bu kazanırım demiştim abla değil mi?
Vay.
Evet Alya botu alırım ben demişti.
Otursun gelsin. Otursun gelsin.
Evet arkadaşlar Alya botu aldı. Ee, Elisa şeffaf pet aldı.
Evet.
Maria da ayıcık aldı arkadaşlar.
Hem de Elisa'nın peti binilebilir. Göster petini binebilir olduğunu.
Vay evet Elisa'nın peti binilebilir.
Bir saniye abla bineyim üstüne.
Bu arada benim en sevdiğim pet
Vay bak. Aa ben.
Ya.
O binek hem de ya benimkini
Evet.
Bana pans verir misin?
sattılar.
Bir şey karşılığında.
Özgü ben, ben de girip yapayım mı kendim için? Ha?
Üzgünüm veremem.
Özgü.
Ya yapma ya. Sen de al, sen de kazan, sen de yapma ya.
Güzel bir şey.
Ya.
Evet. Bende de pet bitti.
Özge abla sen çok tatlısın.
Ya siz de çok tatlısınız.
Ya. Arkadaşlar videoya olduğunuz için çok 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 teşekkürler. Bu arada Ece Ece'de bir bağlantı sorunu oldu. Onunla sonra çekeceğiz.
Evet. Kanalıma abone olmayı, yorum yazmayı ve like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz.
Bu arada Özgü'ye
Kendinize çok iyi bakın.
Hoşçakalın.
abone olmayanlar neyse.
Kabile bokunu yesin.
Özgü abone olmayanlar çıksın gitsin.